Dicle Kalkınma Ajansı olarak öncelikli olarak 4 ilde Batman, Siirt, Şırnak ve Mardin'de bölgesel kalkınmaya katkı sağlamak adına paydaşlarımızla birlikte projeler hazırlamak için araştırmalar yapıyoruz. Daha sonra da yine paydaşlarımızla birlikte araştırma sonucunda elde ettiğimiz ulusal kalkınma planları, bölgesel gelişme planı ve kendi çalışma programımız çerçevesinde projeler üretiyoruz. Bunlarda temel amacımız şudur: bölgemizdeki hem kurumsal hem beşeri hem altyapı kapasitelerini arttırarak bölge kalkınmasına hız kazandırmak. Bugün burada projemizin şu anda eğitim aşaması devam etmektedir. Toplamda 45 kişilik bir madde bağımlısı gencimizi bir anlamda bu projeyle rehabilite etmeyi planlıyoruz. Bu gençlerimizden 20 tanesi dalış için, 25 tanesi de yüzme için eğitim alacaklar. Bir kısmı da eğitimini aldı, tamamladılar ve şu an itibariyle bu projemizin bizim açımızdan da en güzel tarafı o. Bir yandan eğitim sağlarken, entegrasyon sağlarken bir yandan da istihdam sağlayacağız, meslek edindireceğiz. Şu anda bu 20 gencimiz Türkiye'nin her tarafında can kurtaran olarak çalışabilirler.
Altın Yüreklerle Tarihe Derin Dalış Projesi kapsamında Batman Üniversitesi olarak proje ortaklarımızla birlikte çok önemli çalışmalar yürütüyoruz. Dezavantajlı gruplarda bulunan gençlerimizle birlikte faydalı, verimli bir süreç yürütüyoruz. Bu çerçevede Batman Üniversitesi Hasankeyf Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde bulunan bir kısım yerleri fiziksel olarak bu projeye tahsis ettik. Bunun yanı sıra ders müfredatının geliştirilmesinde, öğrencilerimizin sportif faaliyetleri yapmalarında, bu gençlerimizin sosyal hayata kazandırılmaları süreci içerisinde eğitmenlerimizle bilimsel, akademik çalışmalar birlikte yürüterek bu gençlerimizi hayata örgün bir şekilde kazandırmayı amaçlıyoruz.
Aynen hocam, bir araya girelim beraber. Evet, açıyorum bayrakları.